When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bertan, bugün Pocket Edition Survivor Games oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane adam öldü şurada. Ben direkt şunları alacağım. Diamond balta, yani demir kılıç sayılıyor. Bu adam arkasına yani arkasına bakmıyor, önüne bakıyor. Chest'tekilerine bakacağım da orada bir tane daha adam ona bakıyor. Ama problem değil, benim her halükarda kızıyla var. Evet, aldım. Gördüğünüz üzere bazen böyle bug'lar olabiliyor. Ne yapıyorum lan? Buralarda şunun sesini azıcık kısayım. Dışarıda da zaten arkadaşlar çok ses var. Anası şunları giyeyim. Of, çok fazla ses var ya dışarıda. Evet arkadaşlar. İnşallah bize olur diye düşünüyorum. Aa, bunlar salak ya. Gizli sadece kapışıyorlar. Ya bakayım buraya. Koçum sen nereye? Hayırdır? Sen hayırdır? Ne yapıyorsun orada? Oo, 5 tane çıktı. Selam karı, sen ne yapıyorsun? Bu da karıymış lan. Hoşça kal. Evet, bu adam beni harcayabilir. Ya harcayabilir mi? Ne diyorum ya ben? Bu taş kılıçlı olan beni öldürebilir. Çünkü o bakıyor. Ama ben seni sevmiyorum. Ya oğlum çok tipsizsin. Yoksa seviyordum ya. Her neyse arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım. Bunu da böyle çakmağımızı koyacağım. O adam mı? YouTube'da video çekiyorsa var ya. Yalnız arkadaşlar ölebilir miyim?
Adam da iyi yani oynuyor. Ne oluyor lan? Fena bir bug oldu. Arkadaşlar kusura bak. Ben bunu soruyorum. Bana yorumlarda lütfen yazmayın yoksa kafayı yerim. Bu sayılmaz çünkü bug oldu. Şimdi çok kötü bir bug. Geçelim. Aa, bakın orada şey kalmış. Adam işte bu her zaman oluyor. Şurada eşyalara falan kalıyor. Her map'te oluyor mu bilmiyorum ama çoğu map'te ben girdiğim çoğu map'te oluyor. Evet, başlıyor hemen. Onu da ben alacağım. Dostum hiç heveslenme. Evet. Evet. Yalnız gidebilir, o yüzden şöyle yapayım. Nooblar taş kılıç. Arkadaşlar burada kesin diamond kılıç yaparım çünkü şu bina çok iyi bir bina. O binada çünkü bayağı bir chest var. Yalnız bir adamlara vurmalıyım. Hah, bugüne mi geldi? Öldürdük. Neyse yukarıya da bir bakalım. Olmazsa en son buraya ineriz. Evet, böyle gördüğünüz üzere YouTube'a yapmış. Adam yalnız bu Hunger Games'i Minecraft PDK Hunger Games yapmak için çok uğraşmış arkadaş. Burada eskiden çok chest oluyordu. Şimdi de var aslında, 5 tane falan mı ne vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Baltayı alayım çünkü adam almasın bilmiyorum da çok iyi oynayan adamlar oluyor. Yumrukla bile dalıyor yani. Yemek yemeyi bile başarıyor. Çok iyi tuzaklar da kurabiliyor hatta. Şu ayakkabıyı giyeyim. Aa, bunu giyeyim, şunu giyeyim. Tamam. Hadi bir elmas daha çıksın. Hadi koçum. Hadi güveniyorum. Hadi bir elmas daha lütfen. Yok mu elmas veren? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ya. Gözlük çıktı. Memelerimi kaplayacak. Havalı. Aha, ben de bir tek bu silahla değil mi? Yukarıda da olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bunun terası var. Çok chest var ama hiç diamond yok. Demir kılıç yapacağız. Tamam, güzel. Ama hiç diamond yok. Bir tane diamond var. Yani diamond yok derken şunu demek istedim. İki tane diamond yok. Burada da iki tane mi bir tane mi ne chest olacaktı. Şunun içinde ben bir kere daha gelmiştim buraya. Burada bir tane diamond bulmuştum. Yani elmas. Yalnız burada bir şey yok.
Arkadaşlar, bir diamond'ınız varsa sakın diamond kürek yapmayın. Diamond kürek çünkü yanlış hatırlamıyorsam kaç vuruyordu lan? 4 vuruyordu. Yani 4 de çok az bir sayı. Yani bir diamond'ınız boşuna gider, söyleyeyim dedim. Her neyse, başka diamond arayacağım. Aşağı ineyim. Artık bu evden ineceğim. Chest'in yenilenmesine de bir dakika var aslında. Burada da çok diamond çıkıyor. Beklesem mi? Yok lan, niye bekleyeyim ki? Şuraya kimse girmemiştir umarım. Ya zaten ben niye girmemiş diyorum ki, ben buraya bilmiyorum ki chest var mı diye zaten. Varmış ama. Ulan başka chest yok mu lan? Neden diamond çıkmaz ya? Allah Allah. Niye diamond çıkmıyor? Vallahi ilk defa şahit oluyorum. Çok güzel bir harita. Yalnız diamond yok abi. Harbi yok yani. Ulan sürekli demir buldum. Demir kılıç yapacağım, tamam. Bir bakayım etrafa, bakayım. Yok. Şuraya bakayım. Burada da yok. Her neyse, biraz adam keselim diyecekken chestler yenilendi ama bir daha yukarı çıkıp gel yapamam. Hadi lan. Diamond. Diamond. Burada baktım. Diamond. Nooblar diamond kılıç. Lan bir diamond çıkmıyor be. Lan çıksa ne olurdu ki lan? Ben eğlendim. Bunu da kimse almamıştır herhalde. 7 tane demirim var. Demir çok varmış. Burada da chestler de vardı. Evet. Bu arada da bayağı bir chest var yalnız arkadaşlar. Diamond bulabilir miyiz? Benim içimden diamond bulacağım gibime geliyor. Yalnız ben sürekli demir buluyorum abi. Ya yok böyle bir şey ya. Ananı sikeyim. Burada bir arkadaşlar bir şey vardı. Adını unuttum. Neydi la? Herhangi bir şey. Her neyse. Adını unuttum ben. Demir kılıç yapalım bari. Diamond'dan aslında sadece bir fark ediyor. Vuruş sayılır ama bir fark da o kadar az, çok yani az.
Valla ben her yere yine de bakayım da. Benim üstümde bu var. Her neyse. Bunu yapsam. Ha. Süper oldu. Şimdi şu stick'i alalım. Evet, çıkalım yukarı. Lan yeter amına koyayım. Kaç saattir düşüyorum lan. Evet arkadaşlar. Ya sikeceğim ha artık. Bir tane adam geliyor. Nubur taş kılıç. Allah, öleceğiz ha. Yeter lan artık. Öldü mü? Arkadaşlar, tabii ki sayılmıyor. Sayılmıyor lan! Sıçtığımın. Neyse, öldü sanırım, bilmiyorum. Evet, kanalımızın daha sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. İyi günler ve abone olmayı unutmayın.